Nerede kaldın? Tam on dakika olmuş. Sana kaç kere söyledim, yedi dakikadan fazla sürmeyecekti. Ha? üç dakikadır ne yapıyorsun orada?
Şey, şey yani yani ben...
Ne? Ee, ta, ta, tamam. Gel. Ben güzel ve tatlı eşim için her şeyi hazırladım. Çayın. Ha? İçsene. Şekeri nasıl? Güzel mi?
Hı hı.
Harika. Hepsini bitir. Hiçbir şey kalmasın, tamam mı? Tamam, ben çıkıyorum. Biliyor musun? Hiç seni bırakıp gidesim yok ama... Ne yapayım? Önemli bir toplantı bu. Gitmek zorundayım. Hoşça kal canım. Önemli bir toplantıya gidiyorum. Bana şans dilemeyecek misin?
Şey, e, bo- bol şans.
Teşekkür ederim. Bir şey daha. Kapıyı dışarıdan kilitleyeceğim. Sen de içeriden kilitle, tamam mı? Ne diyeyim? Bu aralar şehirde çok hırsızlık oluyormuş. Bir de insanların eşleri her gün kaçıp gidiyormuş. Sadece dikkatli olmak gerek. Hoşça kal. Eğer içeri giren biri olursa ya da hanımefendi dışarı çıkmaya kalkarsa o zaman... Aferin.
Şey, doğrusu ben kızlarla nasıl konuşulacağını bilmem. Belki de bu yüzden hiç e, kız arkadaşım olmadı. Aslında sen ilksin. Hayır, e, yani... <laughs> Bak, Bayan Janvi, ben büyük laflar etmeyi bilmem. Ama bugün, bugün sana bir söz veriyorum. Eğer bu işe razı gelirsen ve eğer biz evlenirsek o zaman seni herkesten uzaklara götüreceğim, söz veriyorum. Seni o kadar mutlu edeceğim ki hayatında benden başka kimse olmayacak. Sadece ben olacağım. Sana söz veriyorum.
Gözden uzak bir ev. İçinde sadece ben varım. Sıkıcı bir yer burası. Ama etrafı çok güzel. Yemyeşil bir vadi. Ama konuşabileceğim hiç kimse yok yanımda. Annem bana uydurma prens hikayeleri ve peri masalları anlatırdı. Ben artık o masallara inanacak kadar küçük değilim. Benim yazdığım tamamlanmamış mektuplar var. Ama başımı koyacak bir omuz yok. Acı yüzünden artık aklım başımda bile değil. Bugün öyle bir dünyadayım ki ne ölümü isteyebiliyorum ne de yaşama tutunabiliyorum.
Kızınızla Viraj'ın karakterleri birbirine çok uyuyor. Uyumlu bir evlilik olacak. <laughs>
Bakın, Janvi de çay getirmiş.
Teşekkür ederim.
Gangadar oğlum, bir gelir misin?
Evet anne. E, Ben hemen geliyorum. Ne oldu anne?
Oğlum, ne düşünüyorsun? Çocuğu nasıl buldun?
Anne, böyle sorular sormasana. O çok zengin bir adam. Viraj Dobriyal. Sadece zengin de değil anne. Aynı zamanda edepli. Sen kızımızın şanslı olduğunu düşünebilirsin.
Ama böyle zengin bir adam kızımızla neden evlenmek istiyor ki? Bu işte sence de bir terslik yok mu? Onlar o kadar zengin. Bizse çok yoksuluz.
En yoksul olan benim babaanne. O kadar param olmasına rağmen etrafımda, etrafımda hiç dostum yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin gibi bir babaannem yok. Böyle bir babam yok. Böyle bir annem yok. Eğer Janvi ile evlenirsem o zaman böylesine güzel yakınlarım olacak. Tabii siz en doğrusunu bilirsiniz. Benim fikrimi sorarsanız ben Janvi'yi seviyorum. Sadece sizin duanıza ihtiyacım var. Kararınızı dört gözle bekliyorum.
Anne, artık içinde şüphe kalmadı, değil mi?
Anne sen hiç merak etme. Göreceksin. Benim kızımla damat evlenince mutlu bir yuvaları olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.